Evet. Arkadaşlar şu anda ee, futbol. Evet. Okullar arası futbol müsabakası var. Ee, eşimin e, çalıştığı okulda. Ve şu anda futbol sahasına geldik buraya. Buradaki öğrencilerin futbol müsabakasını seyredeceğiz. Bakalım okulumuzun e, gençleri başarılı olacak inşallah. Allahu Ekber. Ben şöyle ileri geçeyim. Araba da geliyor ya. Sana sana.
Mana rumahnya Mutia? Astagfirullahaladzim, ibu makan menunggu di kantor sekali.
Evet, güzel bir yerde saha. Ormanın ortasında arkadaşlar.
Hayır, hayır, bos lu.
O müsabakayı bizim Sampit
Dala siswa koca.
futbol futbol takımından arkadaşımız yönetiyor. Hakem bizim arkadaşımız arkadaşlar. Karşıdan tanıdım hemen. Evet.
Oh, jauh itu jam.
Muhteşem bir doğa içerisinde burası. Çok sıcak ya hava. Gerçekten inanılmaz sıcak var. Saat zaten dokuz civarı. Oo, hadi. Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
<laughs> Türkiye selam.
Halo, Mister. Ya.
Türkiye selam.
Ya, salam.
Hadi Türkiye.
Turkiye.
Ayo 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 ayo.
Turkiye, Turkiye.
<laughs> Aleyküm selam.
Assalamualaikum. Ayah, apa mi apa ya salam.
Uhu.
Yo, yo, yo.
Eyvah, maç bitti ya. Devre arası galiba.
Selamünaleyküm.
Mana ibu, Pak?
Turkey, Turkey. Şöyle sizin de videonuzu çekeyim bir.
Ahlan wa sahlan.
Ya Ali Yesil ha. <laughs> Oo, şöyle bir evet. Maceralara devam arkadaşlar. Görüyorsunuz burası Endonezya'da ormanların içerisinde böyle ahşap olarak yapılmış harika evler arkadaşlar. Bu sarı e, su tankları bu saçaklardan gelen suları biriktirmek için kullanılıyor. Şu anda öğrencimizin evine misafir olduk. Evet, eşim şu anda içeri geçti. Evet. Biz çıkalım bakalım. Gerçekten şu etrafı da bir çekelim şöyle ya. Şöyle, şöyle bir görüntü alalım. İnanılmaz ya. Bu otlar bu kadar büyür yani. Evet. Şöyle güzel çiçekler var. Evin hemen önünde. Begonvil buranın simgesi arkadaşlar. Şu çiçek de karanfil gibi aynı ya. Allahu Ekber. Türkiye'de de var galiba bu ama. Karanfilin birebir aynısı ya. O kadar benziyor ki. Karanfile eski bizim yerli karanfillere benziyor. Evet. Şu otlara bak. Bir ev boyu büyümüşler. Devasa şekilde. İnanılmaz ya. Ben hayatımda böyle bir şey şahit olmadım arkadaşlar. Böyle. Evet, siz istirahat. Kamu da istirahat. Di mana rumah? Rumah? Di situ? Okey. Evler karşıdaymış.
Bizim okulun öğrencileri bunlar arkadaşlar. Burası Palansiyan köyü. Şu ormanlar en büyük canım yanan ormanlar sürekli yok ediliyor ya. Bak şu bölge devasa bir orman. Şu alanı komple kesmişler yeni. Sürekli kesiliyor. Yani hakikaten yağmur ormanları dünyada Brezilya yani Güney Amerika'da daha çok. Buraları da neredeyse bitiriyorlar ya. Yani ben orman hayranı birisiyim arkadaşlar. Oo, devasa bir Hint horozu var burada. Güreşçi bu. Kesin güreşçi. Oo, hadi bakalım. Allahu Ekber. Şunun mahpuzlarına bak. Allah muhafaza. Allah muhafaza. Şurada bir aile var. Selamünaleyküm. İstirahat la. İstirahat.
Iya, Pak.
Ini market.
Iya.
<laughs> Tidak, tidak.
Warung sederhana aja.
Ha, işte karşıda var. Şurada var küçük. Orada bir benzin istasyonu var. Bu minyak benzin.
Iya. Pom ini.
He?
Pom ini itu.
Ya ya, mini mini.
Iya.
Mini benzinlik. Evet.
Dari, dari mana ya?
Dari mana? Türkiye, Türkiye.
Oh, oke.
Ya, Türkiye. Asli, asli mana?
Pelangsian, Kampung Pelangsian.
Asli mama baba eh, Kalimantan?
Orang Kalimantan.
Dayak.
Iya.
<laughs> Ya. Oke, oke. Terima kasih. Şöyle jalan-jalan ya.
Oke, oke, oke.
Okey. Şöyle etrafı çekelim şöyle biraz daha. Aa, şurada da bir sokak var. Evet. Doğa içerisinde inanılmaz bir oksijen var arkadaşlar. Buralarda. Aa, şu su sümbülü galiba ya. Su sümbülü bu. Şuna bakın ya Rabbi.
Vay be, ilk defa gördüm. Vay anasını be. Şöyle tekrar eve doğru geçelim. Şöyle biz de şuraya bir oturalım. Evet, çiçekleri burada toplamışlar. Bunlar sarmaşıkların çiçekleri arkadaşlar. Ormandan toplamışlar. Bunları kurutuyorlar. Çay olarak bazı hastalıklar için kullanıyorlar galiba. <clears throat> Selamünaleyküm.
Waalaikumsalam.
Selamat siang. Evet. Ben de oturayım şöyle bir görüntü alalım. Yeter bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizlere e, gezdiğimiz, geçtiğimiz, her gittiğimiz e, yerlerdeki görüntüleri alıyoruz ve sizlere aktarıyoruz.
Karena
Bu şekilde sizlerin evlerine misafir oluyoruz arkadaşlar. Videolarımızı e, izlediğinizde beğeni ve yorumlarınızı unutmayın. Bize destek olun arkadaşlar. Bizler de sizlere buralardan güzel görüntüler aktaralım.
Ulun malah konten.
Video. Şu anda video. Video. Ha, ya ya. Önce çıkmamış ki. Önce ben yokum. Kedi. Ne?
Halo. Hotel Vera.
Gimana kabar? Sehat?
Turki Turki lah.
Aku calon sembilan ini
Ya, ya, ya. Terima kasih. Sıcak ya, eve, eve gideceğiz herhalde, değil mi? Roma.
Evet.
Okey. Sayang?
Astaga. Makmur orang ikam.
Gimana?
Yang terdapat di mana begawi?
Di tempat kawal kawal hotel ini, Bang.
Oh ya, Kak.
Ini
Tinggal di camp apa rumah?
Di camp lo.